Devletimize oy verdik, bu hale geldik. Ama ülkemizin bekası için e, verdik ama pişmanız diyelim. Bizi pişman etti abi üç beş yıldır. Yapacak bir şey yok. İnşallah düzelir diye umut ediyoruz.
Peki yaptığınız iş maliyetler kurtarıyor mu biraz?
Kurtarıyor şükrolsun ama bu işi görüyorsunuz. Bu iş en son yapılacak iş Türkiye'de. Kömür madeninden sonra bu saman işi e, yapılacak en son iş bu iş. Yani adamları da görüyorsunuz işte, maskeleri takıyoruz. İşte bu çıkıyor yukarı, çekiyoruz işte kancalarımızla. Bu kadar yani çok zor bir şartlarda çalışıyoruz. Kim gelir ki buraya? Bu işi yap, yapacak çok cesaretli bir insanlar var yani olacak yani bu, bu iş yapılacak en son iş. Kurtarsa bizi olur mu? Yani yapılır mı bu iş? Çocuk çoluğumuzdan ayrılıp geliyoruz, burada çalışıyoruz.